Bismillahirrahmanirrahim. Sularının abdestin edepleri. Abdest sularının elbiseye sıçramaması için yüksek bir yerde oturarak abdest almak. Özür sahibi olmayanların vakit girmeden önce abdest alması. Abdest alırken kıbleye yönelmek. Abdest için başkasından yardım istememek. Zaruret olmadıkça dünya kelamı konuşmamak. Abdest esnasında her azayı yıkarken besmele çekmek. Abdest duasını okumak. Elleri yıkarken parmaktaki yüzükleri hareket ettirmek. Ağza ve buruna sağ elle su verip sol elle sümkürmek. Yüzü yıkarken göz pınarlarını kontrol etmek. Abdestin sonunda kıbleye karşı kelime-i şehadeti okumak. Ayakta abdestten geri kalan sudan içip şu duayı okumak. Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına, onun hiçbir ortağı olmadığına ve Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin de onun kulu ve elçisi olduğuna şehadet ederim. Ey Allah'ım, beni çok çok tövbe edenlerden ve ziyade temizlenenlerden eyle. Abdestin sonunda bir veya üç kere Kadir Suresini okumak. Abdest aldıktan sonra eğer kerahat vakti değilse iki rekat abdest şükür namazını kılmak. Abdestin mekruhları. Abdest suyunu israf etmek. Abdest suyunu mesh eder gibi az kullanmak. Suyu yüze çarpmak. Abdest esnasında sıradan günlük konuşmalarda bulunmak. Özürsüz olarak abdest için başkalarından yardım istemek. Başı üç kere yeni yeni sularla mesh etmek. Abdesti bozan şeyler. Vücudun herhangi bir yerinden kan, irin ve sarı su çıkması, ön veya arkadan necasetin, pisliğin çıkması, yerlenmek, ağızdan tükürüğe eşit ya da daha fazla kan çıkması, ağız dolusu kusmak, bayılmak, delirmek, sarhoş olmak, rükusu ve secdesi olan namazda bali bir kimsenin gülmesi, yatarak veya yaslanarak makadı tam yere değmeden uyumak. Abdesti bozmayan şeyler. Ağlamak sebebiyle gözden yaş akması, yara veya benzeri yarıklar içinde görülen ve dışarıya çıkmayan kan, irin ve sarı sular, ağız dolusu olmayan kusuntu, bir yaradan kopan deri parçası, pire, kene, sivrisinek, karasinek gibi haşeratın karınları doluncaya kadar emdikleri kan, saçları, bıyıkları ve tırnakları kesmek, namazdayken ayakta oturarak rükuda ve secdede uyumak, ne kendisinin ne de başkasının işitebileceği bir sesle gülmek, tebessüm etmek, ne namazı ne abdesti bozar. Fakat kendisinin işitebileceği bir sesle gülmek abdesti bozmasa da namazı bozar. Abdesti olmayan kimseye haram olan şeyler: Namaz kılmak, Kur'an-ı Kerim'e dokunmak, tilavet secdesi yapmak, Kabe-i Muazzam'a tavaf etmek.
Eyvallah, Allah razı olsun.